Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde serbest yüzey menüsünden yapıştır ve patlat komutunu göstereceğim. Bu komut patlat komutu katı bir malzememizi patlatma işlemiyle gerçekleştiriyor ve birden fazla yüzeyimizi oluşturuyor. Şekil menüsüne geldik. Blok komutunu alıyorum. Bloğumu oluşturdum. Burada gördüğünüz gibi tek bir katı olarak gözüküyor. Serbest yüzey menüsünden patlat komutuna geliyorum. Yüzeylerimi seçiyorum. Bağlantı yüzeylerini grupla dediğim zaman da patlatmış olduğum bu katı malzemeyi bir grup olarak yüzeyleri birleştiriyorum. Okeyledim. Patlatma işlemini gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi grupla dediğim için tek bir yüzey olarak gözüküyor. Tekrar tanımla dedim. Tikimi kaldırıyorum. Okeyledim. Gördüğünüz gibi birden fazla yüzeyimi oluşturdum. Patlatma işlemini gerçekleştirdim. Yapıştır komutuna geliyorum. Yapıştır komutu da yüzeylerimi yapıştırmak amacıyla kullandığım bir komuttur. Yüzeylerimi seçtim. Okeyledim. Kenar sayısı 0 olduğu için uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi yapıştırma işleminde kullanmış olduğum tek bir katı olarak işlemini gerçekleştirdim. Patlat ve yapıştır komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.